Şurada hala o. Büyük ihtimal kocaman taş atacak yaklaşırsak.
Until they stop me, I will keep going.
Aynen öyle. Beni durdurana kadar devam edeceğim. Ben de sizin için çevireyim Türkçe'ye. Riot hemen beni arıyorsun. ADC çıkartıyoruz beraber. Ben seslendiriyorum o ADC'yi, tamam mı?
This repels me.
Numaram sizde vardır benim. Yoksa Zega'dan falan isteyin, verir o.
This is my love.
Beni arıyorsunuz. Beraber ADC yapıyoruz sizle. Acil. Oh. Ne yapalım kanka?
Only to the audience do I show my true face.
Vurayım mı sana ben? Bir pottan bir yudum alalım arkadaşlar. Ah. Lan nasıl bana değdi o?
Places, everyone, places.
Herkes yerlerine.
2.
Dördü vuraydım lan. Çok içimde kaldı.
Dog.
Yani, üzgünüm. 20 gold. Bir ward atayım da nedense çok rahat geçiyor koridor.
The world is cruel. Life can be ugly.
Böyle geçmemeli. Hani bir gariplik var. Kayn mi biri gelecek buraya yani belli.
1, 3. A costume, some makeup, a spray of blood.
Aha bak ne dedik size, biri gelecek yani bu. Ha, ben bizim jungle'ı görmek istiyorum ama aldı gibi ya.
I feel inspired.
Güzel.
3, 4.
3.
Smile. Everyone is watching.
Gülümse, herkes seni izliyor.
The ecstasy of opening night.
Hayır.
I get nervous before every performance, but I need that feeling.
Büyük gitti arkadaşlar.
Aga ben buradan.
Is what I want to see.
Nice! Koridoru ittireceğiz.
You own something inside me.
Kayn gelme oğlum buraya Zegabon. Bütün jungle'ları ezer o. Buraya gelmek yok Zegabon.
That sweet sadness is killing.
Tamam mı? Buraya gelmiyoruz. Heh. Double kill ha.
Incarnate, I bloom like a flower in the dawn.
Şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıldıyorum. Şimdi şundan ver bana. Şundan ver bana. Sat şunu, doldurulabilir ver. Çok pot alacağız bu oyun. Pota para gitmez. Ben çeviriye devam ediyorum arkadaşlar. Riot'la işbirliği yapmak için. Şampiyonu bence kesinlikle bana seslendirtmeliler. ADC yapmalılar bir de tabi. O yüzden antrenman yapıyorum şu anda. Olayı böyle bilmeyenler için duyurayım yani.
I want to feel everything. The gun makes it so I do.
Bunu duymadım. Kadın konuştu. Slain Mlane dedi arkadaşlar. Diyor tabi bir daha söylettirirsek daha iyi yapabilirim işimi. Buraya bir Evelynn'le beraber gelmeli hareketler yapılabilir. İki çiçek attım wave için.
Face the cloud and bleed for them.
Yani uğraşmam sizle kanka. XP mi olur?
The ecstasy of killing.
Devam ederim. Onu alayım şöyle ben. Seni ben bir tutayım kankam. Kankam öldün kankam. Ölmemiş.
Are here, waiting.
Lütfen sana bir vurabilir miyim?
The trigger on a loaded weapon, it whispers for us to act.
Sen öldün. Onu bir sana diyeyim ben. Taliyah predict'ine bak. Oo.
An ally has been slain.
Evelynn nereye gidiyorsun?
Which is the lie? The mask or my face?
W ölür mü ki ya o adam? Havalı bir şeyler olsun mu?
The atmosphere.
Oluyordu. Ama adam ölmezmiş ki.
Prepare for your finale.
Iy. Rahat.
I
Ha barikat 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 barikat.
Because I must be loud.
Ah! Bak bağırırım falan da yani benden olur bence Riot abi ama siz bilirsiniz. Yine ben size bırakıyorum.
1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Will be a dance.
Mesela o Q neden buna sekmedi diye sormak isterim.
Has been slain.
Hani kime soracağım bilmiyorum burada. Ulaşmam gereken isim ama. Kanka. Helal. Tebrik ederim seni.
I
Oyunun gidişatı değişti şu anda. 3 saniye geç base atıyorum.
am beauty.
Ben mükemmelim. Şimdi. Ölme abi. Öldün abi.
An ally has been slain.
Kai'Sa'yı keseriz ya şu an. Ne diyorsunuz?
I was paid to put on a killer show.
Ah olan o W'yu tutturma. Oo.
This
Q ona gidiyor. E ona gidiyor. Ne oluyor?
lost
Ne oluyor ben anlamadım. Gale Force heal yeni geliyor. Karma keser ama. Bir oto daha, bir oto daha, bir oto. Helal.
Has been slain.
Heal yoktu.
An ally has been slain.
Heal yoktu abi. Yeni geldi. Ona baktım çünkü. İsmail Çakır 3 aylık kademe 2 abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Art should terrify.
Yok deal arkadaşlar ya. Baktım. Aa, Vlad'da flash yokmuş. Bak bunu bilmemiz iyi oldu. Fight'larda dikkat edersin. Şimdi bunlarda bitkinlik yok. Ignite yok. Flash bilmiyorum.
My talent justifies all actions.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Gale Force'um dönüyor.
Inspired.
Kimse bende değil.
My genius will be understood eventually. Your final scene begins.
Bence NT. Bayağı NT.
If I get this outfit dirty, I'm going to be so annoyed.
Böyle deneyin eğer, rahat bırakmayın abi.
I inspire action. Wonderful.
Bence base mi atsak? Dişli kama bitiyordu benim.
An ally has been slain.
Güzel. İsmail Çakır 5 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Kesene bereket.
Enemy has been
Sağ ol.
It's dirty, but killing doesn't have to be ugly.
slain.
Warded'mış. En kötü öğrenmiş oluyoruz.
Enemy killing spree.
Bastım base'e ya.
It's so difficult to work under these conditions.
Ama Gale Force döndü. Of. Bizdelermiş. Bu bilgi doğru mu acaba?
You will learn what beauty truly is. I like a violent composition.
Ama o Q keşke gitseydi.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Arkadaşlar.
It's very simple. When I shoot, they dance.
You have slain an enemy.
Tepki bile veremedi de Drake'e bir şey yapar mıyız ki? Yapamayız. Yapacağız. Ma. Çaldım lan.
This would be easier if blood came in more colors.
NT. NT. Bayağı iyi deniyorum ama bir şey çıkmıyor. Bu çok üzüyor ya.
An ally has been slain.
Ne olmaz burası kanka.
I've been asked to do so many boring performances in your nation.
Ya iyi deniyoruz abi. İyi deniyoruz, olmuyor. Kai'Sa patladı kanka. Samira oynar. Kanka o kadar güzel bir Samira maçı kaçırdın ki.
An ally has been slain.
Neyse YouTube'dan izlersin artık.
Words could
Mükemmel bir Samira maçı kaçırdın.
Shut down.
Niye Caitlyn abi? Denk gelmiyordur. Ne zaman gelir? Vallahi bilmiyorum. Ama ana kanala iki tane Samira gelecek. Yan kanala da o deminki maç kesin gelecek yani.
Smiles and screams, I bring both.
Turret plating will soon fall. Killing spree.
My career usually short-lived.
Anam bir şey geldi. Ben bundan nasıl kaçacağım arkadaşlar?
Böyle karma E'siyle kaçılabiliyormuş. Take oğlum, alın onu. Kimse yok. Herkes bizde. Bu lazım. Bu iyi ya. Ne diyorsunuz? Merkür de olur da bu daha iyi sanki. Riley'si var ya bunun. Bunun E'si slow mesela. Bunun W slow. Bence atiklik güzel gibi bu oyun.
I cannot be good. I must be perfection.
Bilmiyorum. West Wing'ine kanka çok oynadık biz ya. Ya 20 gündür falan West'teyiz, öyle diyeyim. Çok oynadık biz.
An ally has been slain.
Ben de artık dedim West'e geçeyim. Bir sezonda West'te oynayayım.
Turret has been destroyed.
Bir 20-25 gün olmuştur. Sadece West'teyiz yani. O alıştırıyor.
They are puppets. I pull their strings, and then they dance.
Hiç girme TR'de. Bir aram gir. Arada. Alışıyorsun.
With my technique, killing blooms into artwork.
Bir de şey aç. Hareket öngörmeyi aç. İlk kez oynadığın zaman. Bilsem o base'i yedirirdim ona da işte.
I shall touch your heart.
Kule alıp gezmeye başlayacağız.
Through my work, you shall transcend.
Ağır kaybetmiş ki yine bizim top jungle mid.
Your turret has been destroyed.
O'yu bastık arkadaşlar. FF yok.
I am pure. My work is pure.
You have slain an enemy.
Bunlar bende karma kaçsın bari.
You have been slain. An enemy has been slain.
Okey. Shutdown mı verdin vermedin? Keşke verseydin. Oyun diyor ki tabii al. Bu da okey.
Shut down.
Bu da okey. Bilmiyorum ya. Ne yapsam ki? Bu da okey. Bu da okey. Merkür de okey. Üçü de okey şu an.
An enemy is unstoppable.
Galiba bunu alacağım.
Art requires a certain
Yani.
Shut down.
courage.
Biraz daha az vururlarsa belki. Karmanın E'si falan döner. Yani.
This art is a compulsion. I cannot resist it.
Hayatta kalmaya çalışacağız yani. Ama çok zor abi. Çok zor yani. Takımları çok kötü veriyor ya. Kolay lig atlayınca sen diyor bir yavaş git bakayım. Eşek herif diyor. Bir haftada Diamond 2 oldun. Al bakayım sen bir bunları diyor.
I shall choreograph.
Anladın?
Ally has been slain.
Eclipse hoş geldin.
Smile. Everyone is watching.
Bir salağa yatalım. Evelini görmüyorlar.
This performance needs more dance.
Your turret has been destroyed.
Tuttun mu? Tuttun.
An enemy has been slain.
Oo. Zaten çıkışım yok. Sensei hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun.
An ally has been slain. Enemy killing spree.
Kaçtı gibi. Kaçamadı. Ve ultisi yok Kai'Sa'nın, kaçar.
Enemy rampage.
İnanılmaz ya. Biz ezdik botu yine abi, yapmayın. Bir kere kazanın ya. Bir kere kazanan üst üçlü istiyorum.
Your team has destroyed a turret.
Çok mu şey istiyorum ya. Bir kere gelsinler ya. Önceki oyun yine bir zor zor taşıdık. Bu oyun aynı şekil. Ne zaman kazanacak oğlum benim üst üçlüm?
Art must exist beyond reason.
Bana gerek kalmasın. Onlar taşısın bir oyunda ya. Hep mi böyle olacak? Abi üst üçlünün fidlemediği bir maç yok mu ya? Yine gap'i koymuş üçü de. Zed'e bak, gitmiş Draktharr almış 1-5 oynuyor.
Perfection isn't good enough.
Karşıyı tekleyecek. Kai'Sa bile keser şu an onu.
An enemy is unstoppable.
My work asks questions, never has answers.
Dur yürüyeyim ya. Ejder var, dönmeyeyim. Abi denemelerin güzelliğine bakar mısın? Gelmiyor ama ya.
Destroyed a turret.
My audience awaits.
Gideceğim Valorant oynayacağım bak. He Riot. Diyeceğim o da senin oyunun. Tehdit de edemiyoruz arkadaş.
This passion compels me.
Lütfen güzel takım ver artık ya.
I must wait until the composition is perfect.
Güzel oyunları olan bir firmasın. Bak aramızı bozmayalım seninle. Ben senin oyunlarında iyi sayılırım yani. İkisinde de kümem yüksek. Bana lütfen iyi oyuncular ver bak Riot. Anlaşabiliriz yani. Böyle olmaz.
They will dance, they will sing, they will die. What?
Arayı bir düzeltelim yani sizle Riot.
Enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
Zed'e bak ya. Giriş bot vereydin Zed'i vereceğine.
Ally has been slain.
There is nothing for me.
Gelişe bak adamın. Bu heal attığım hali bu arada. Bunları mı keseceğiz? Hiç sanmıyorum bu arada.
I serve the soul.
Eyvallah. Hadi. Evveline verilen her kill iyi diyelim. Şu hadi Word oldu burası. Burası şu an Word oldu. Nash çıkartır mı bizimkiler? Çıkartamaz. Nereye çıkartıyor? Üçü de lazım. Hemen lazım. Şu an bari erişim açsın Riot bana. Desin al üçünü de al. Hemen veriyorum sana. 5 dakika sonra geri alacağım desin. Şimdilik başka bir arzum yok. Ama yani Riot'la bizim arayı bir düzeltmemiz lazım. Bu böyle olmaz. Nereye kadar yani?
It is only when the gun fires that I am
Öldü. Yasaklı Z kombosu. Yasak teknikler kombosu. Kaçtı iyi.
I knew you would find your mark eventually. Every element must be in place. I live for the applause. You will die for it. Prepare for your finale. I am a singer without a voice, the dancer without legs.
Canlara bak. <laughs> Bu nereden geldi lan? Buradan çıkıyor. Olacak şu bitince bitmiş. Kanka bu da lazım ki şimdi. Al işte cellat yok takımda. Zed git bari cellat al oğlum. Git bari cellat al yani. Flash bitkinlik sallıyorum arkadaşlar, çaktırmayın, takım kendine güvensin diye şöyle yalandan pingliyorum. Önce bunu alayım ya. Aslında ebedi daha mantıklı ama bir şeyler değişebilir. Red'e gidersem bu gelip beni keser.
Everyone wears a mask.
Red'e gideyim mi?
I just chose to create my own.
Bence gitmeyeyim. Bot farmı alalım.
Yer şu an beni o ya. Şöyle hadi karmayı bilmesin.
Breathe in the atmosphere.
Yedi mi bu bizim ormanı?
I will not suffer this ugliness.
Yememiş daha.
1, 2, 3, 4, 2.
Şu yeni kamplar da kesilmiyor ki arkadaş. Hele Jhin'le hiç gitmiyor yani. Tam burada Kemil. Gel gel kanka gel, TP'in yok. Gel sen de çık yola.
Death should never be quick. It should be an opera.
Ama.
I
Ah be, onu daha ayıklıyordum.
Ally has been slain.
Vur bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Dokun.
Has been slain.
Tamam. Burayı kazandırdık. Güzel. Neş kanka.
2. Let's start the show.
Drake'i de almamız lazım. 3 olmasınlar. Koşsana buna. Vur buna gel sen. Vur buna gel. Bunu net almamız lazım. Tamam. Hextech yok. Hızlı gelemeyecekler. Alacağız, gerekiyorsa öleceğiz. Bilmiyorum. Bunu alacağız ama. 3'ü vermeyelim.
The end is important in all things.
Bir şuraya atacağım. Diğerini de şuraya atacağım. Gelemedi ya. Aldık aldık.
This comes over.
W bakayım şuna. Tamam aldık. Gelemez sonuna kadar. Manyak mısın sen?
Children shall. My plans expect the best. The face of your killer is identical to mine.
Bye.
An ally has been slain.
Aynen biz çıkıyoruz kanka. Sen gidip quadra atacaksın orada. Mükemmel bir deneme.
I am a slave to this passion.
Tebrik ederim seni. Heal attım kaçmak için. Adam giriyor quadra atacak burada. Hepsini kesecek. 1-9 dead.
Your turret has been destroyed.
Yorumsuz. Vallahi maç taşımak çok zor ya. Şuna baksak ya. Benim Rapid Fire'ı bitirtir bu adam.
An icon doesn't have to explain himself.
Oo, karmayı denk getirdiler. Beni de denk getirdiler.
An ally has been slain.
Adamların hepsi buradaymış.
Pırtladık birden. Tak. Geçmiş olsun. Arkadaşlar üst düşüşünüz iyiyse oyunları kazanırsınız. Değilse kazanamazsınız. İstediğiniz kadar botu ezin. Hiçbir önemi yok. Bu bugünkü ikinci maç böyle geçen.
A summoner has disconnected.